SAMSUN'DA DÜĞÜN KONVOYUNDA MASKESİZ, MESAFESİZ KALABALIĞI GÖREN BİR DOKTOR EKİPLERE HABER VERDİ. ONLARI KORONA RİSKİNDEN KORUMAK İSTERKEN HİÇ DE HAK ETMEDİĞİ BİR TEPKİYLE KARŞILAŞTI. YUMRUKLU SALDIRIYA UĞRADI. İŞTE WhatsApp İHBAR HATTIMIZA GELEN O GÖRÜNTÜLER.
Alkollü değilim, bunu havuza sokar sokar çıkartırım.
Yanımızda adamı darp ettin ya.
Hadi bakalım.
Direkt eşimin saçından tutarak arkadan yumruklamaya başladı.
Onlarca sabıkası olan bir şehir magandası tarafından darp edildim.
Hadi bakalım, hadi bir saldır. Kadına saldır. Hadi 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 hadi.
Bana da saldırmaya çalıştı.
Tek isteği bir hekim olarak o kontrolsüz kalabalığın dağılmasını sağlamaktı.
Çekil, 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 çekil. Tamam.
Ölümle tehdit edildim.
Beklemediği, hiç hak etmediği bir tepkiyle karşılaştı.
Alkollü değilim, bunu havuza sokar sokar çıkartırım.
Yanımızda adamı darp ettin ya.
Hadi bakalım, hadi bir saldır. Dakikalardır bütün trafiği kapattılar. Gerçekten yani bu kadar şuursuz, cahil.
Güpegündüz trafiği yaklaşık yarım saat felç edecek bir şekilde onlarca maskesiz insanlar sitemi işgal ederek insanların hayatını tehdit etmişlerdir.
SAMSUN'DA doktor olarak görev yapan Ömrüm ve Nurullah Burak Korkmaz çifti evlerinin önündeki düğün alayını maskesiz mesafesiz onlarca kişiyi görünce ekiplere haber verdi.
Evet, konvoy daha çok gerilerden başlıyor. Gördüğünüz gibi buralara kadar gidiyor.
Trafiğin daha da arttığını, maskesiz onlarca insanın sitemize girdiğini gördüm.
Al işte böyle şov yapan bir tanesi.
Nurullah Burak Korkmaz polislerin yanına indiğinde ise olanlar oldu. Konvoydaki Engin Erbil iddiaya göre doktora saldırdı.
Alkollü değilim, bunu havuza sokar sokar çıkartırım.
Yanımızda adamı darp ettin ya.
Hadi bakalım, hadi bir saldır.
Küfürlere maruz kaldım.
O saldırgan tutuklanma talebiyle adliyeye sevk edildi. Doktor çiftse hem salgın dönemindeki vurdum duymazlığa hem de maruz kaldıkları şiddete isyan etti.
Meslekten nefret etme noktasına geldik.
Sokağa çıkma yasağı başta olmak üzere ciddi yaptırımların hızla ileri bir şekilde yapılmasını bir hekim olarak, bir vatandaş olarak tüm devlet yetkililerinden rica ediyorum.
Darp ettin ya.
Hadi bakalım, hadi bir saldır.